Hoş geldin, hoş geldin.
Çok güzel anlattın. Teşekkür ediyorum sana.
Mikrofon sende.
Tamam, çok sağ ol abicim. Şöyle söyleyeyim o zaman ben. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mehmet Ferda Özer, bin dokuz yüz altmış dokuz Almanya doğumluyum. İlk orta lise eğitimimi Bursa'da tamamladıktan sonra ben okumayı sevmediğim için açık konuşayım size, burada yabancı yok aramızda. Şey ne derler? E,
Oradan bir ses geldi ama Nevra Hanım'ın
sahibi olduğum için çalışmayı istedim. Yani çalışıp zengin olmaktı şeyim, e, kararım. Daha sonra meslek lisesine gittim işte. Meslek lisesinde üç seneden sonra bitti meslek lisesi. Daha sonra bir avukat yanına girdim. Hatta o da Tofaş'ın avukatıydı. Rahmetli, Allah razı olsun ondan. O benim to-, şeye, Tofaş'a soktu daha sonra. Tofaş'ta çalıştım bir sene. Baktım ben böyle şeylerde yapamam. Hani sabah vardiya, üç vardiya çalışıyoruz. Sabah giriyorum. İşte sekizde giriyoruz diyelim, dörtte çıkıyoruz. Dörtten sonra ne yapacaksın? İşte öyle böyle derken ben dedim kendi işimi kurmalıyım dedim. Sonra işte askerlik geldi. Askere gittim geldim. Dayımla bu sefer yedek parça balıklı fren servisi açtık. E, ikinci senemize de lastik bayiliği açtık. İşlerimiz çok güzeldi. E, bana bir araba çarptı. Ben arabaya çarptım. Artık orasını Allah kerim. Bilmiyorum. Ben de suç yok, bilmiyorum. Ben gözümü açtım. O evdeyim, yatakta yatıyorum düz. Elim kolum kıpırdamıyor o şekilde. Eyvah dedim, yandık. Ne yapacağız şimdi falan derken acılı günler geçiyor. Hiç ağrılarım dinmiyor. Gece gündüz böyle ağrılarım oluyor. Ağrı kesiciler falan da kâr etmiyor. Öyle bir durum. Hastane mikrobu kaptım. İki bir başı eridiği için. Ama acı da var. Hepsi yerinde. Yani çok şükür acılarımızı, her şeyimizi Allah'ım bu halimizi aratmasın. Sonra daha sonra işte iki bin on yılın, e, iki bin on yılında ben oturmaya başladım. Benim oturmak benim için çok büyük şeydi o zamanlar. Devamlı yaptığım için kolum falan kıpırdamıyor, devamlı fizyoterapist falan geliyor. Hareket yaptırıyor falan. Nasıl bu, hatta bu sağ kolumu acıdan dolayı hareket yaptırmadım. O donuk duruyor böyle, şu doksan değil de biraz daha açık. Kal geldi şimdi bana. Ben böyle kalırım, kusura bakmayın.
Yok estağfurullah abi. Peki One More hikaye nasıl başladı Mehmet abi?
Yani işte bu, onu, ona geliyordum ama işte kafam böyle gidiyor, kusura bakmayın dedim ya.
Yok estağfurullah. One More hikayesi nasıl tanıştın yani? Nasıl bu şirketle bizlere örnek oldun?
One More hikayesine gelene kadar ben boş duramadığım için takı falan yapıp sattım iki sene. Takı yaptım sattım ama o da sat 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 nereye kadar? Onu satılan yerler de bitiyor. En son ondan sonra da araştırmalarım sonucunda internetten baktım network marketing yirmi birinci yüzyılı. yirmi birinci yüzyılda yapılacak tek iş network marketing olduğu için network marketing dedim yapayım. İşte birkaç şirkete girdik. O zamanlar iki bin on yılından bahsediyorum. on, on dörde kadar iki bin on dört senede ben çok işler yaptım böyle internet üzerinden ama hepsine zarar ettik tabii.
Ondan sonra en sonunda bir gün Mustafa Bey'le tanıştım bir firmada. Allah razı olsun ondan. O benim hatta sponsorum, C E O'muz, kralımız. Yani sponsorumu da buradan, kendisi burada var, var mı yok mu bilmiyorum, yoktur herhalde. Çok heyecanlandım şimdi bak. Ay, heyecan.
<laughs> Heyecanın bize de yansıyor abi. Çok güzel.
Yani abim ya sorma, elim ayağım titriyor.
Zaten bu heyecanın bize sürekli verdiğin için biz sürekli sahada nefes almadan devam ediyoruz.
Allah razı olsun. Zaten size dua ediyorum. Benim yapamadıklarımı sizler yapıyorsunuz şu an. Ben e, çok istedim yapmak ama istediklerim olmadı desem yeridir. Olmadı olmadı. En sonunda sabah dört, akşam on iki reklam yapardım ben. Hiç pes etmedim. Kazanamasam da dedim ben bir gün kazanacağım dedim. Ben dedim böyle böyle yapacağım. Ben yapamasam da yapan bir lider bulacağım dedim. En sonunda dört, dördüncü yılın sonunda Zeynel Açıkel'le tanıştım liderim. Allah razı olsun ondan. Onunla tanıştıktan sonra zaten hayatımız değişti. Zaten görüyorsunuz neler olduğunu.
Yani bir kişiyle hayatın değişti.
Ben hayatım değişti. Evet, benim şimdi yapamadıklarımı, yapmak istediklerimi diyorum, annemlere de söylüyorum. Ben diyorum rüyada mıyım? Beni uyandırın. Hani ben asansörlerimiz çok kötüydü.
<laughs>
Dördüncü katta mesela beni Mustafa Bey bile taşımıştır. Volkan Karpuz, Sevcan Hanım'ın oğlu.
Evet. Evet.
O falan bütün lider şeyler taşımıştı beni. Ee, işte C E O'larımız falan işte böyle bütün One More'cular diyeyim daha doğrusu, şimdi aklı elim ayağım titriyor.
Evet.
Yani onlar beni taşıdı. Ben oradan çıkmak istedim, çıkamadım. İmkansızlıklardan dolayı ama şu an Allah'a çok şükür, çok şükür. Yani onuncu katta oturuyorum. Altımızda garaj. Ee, o şekilde çok güzel bir yerde oturuyorum. Hani hayatım tamamen değişti mesela.
Hayatın tamamen değişti değil mi?
İstediğim yere gidiyorum, geliyorum. Eskiden ben on yıl, on, yirmi diye ben dört parasındayım.
Ve artık Norveç'tesin. Nor
Allah'a çok şükür Norveç'e gideceğiz kısmet olursa, Allah kısmet ederse.
Norveç'tesin.
Koronayı atlatalım da inşallah bakalım.
İnşallah daha çok ülkeyi beraber gezeceğiz Mehmet abi.
Hayır. İnşallah.
Çok sağ ol katkıların için, hikayen için.
Ben teşekkür ediyorum.
Dört yıl ben
Kusura bakmayın, çok heyecanlı olduğum için bu kadar konuşmak benim için rüya yani.
estağfurullah. Estağfurullah. Ben
Sabır ama işin, arkadaşlara şunu söyleyeyim bir de, bu işin tek şeysi sabır. Sabır edeceksiniz. Yani hedefinize kilitleneceksiniz. Kimseyi de duymayacaksınız. At gözüne takacaksınız. Kulakları da takacaksınız. Hedefinize kilitleneceksiniz. Elbet bir gün Allah kısmet ederse oluyor yani. Benim dört senede oldu, bilmiyorum. Sizinkiler daha çabuk olsun inşallah. Hani nasıl kısmet ederse bir de öyle.
evet, evet. Çok teşekkür ediyorum Mehmet abi hikayen için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Dört yıl, e, dört yıl çok uzun bir süre.
Hepinize hayırlı.